Diyor ki Ayasofya'yı beş yüz yıllık eski vaziyetine iade etmektir diyor. İlave ediyor. Çünkü diyor Ayasofya'yı puthaneye çevirdiler. Bu tabir Bediüzzaman'ın. Şeyhülislamlığı da kız mektebi yaptılar. Hmm. Burası çok enteresan bir tabir. Ayasofya'yı puthaneye ve meşihatı kız mektebine çeviren bir adamın keyfi küfrisi olan emirlerine uymuyorum diyor. Hmm. Yani Bakanlar Kurulu'nun bir kısmı diyor ki bu Bakanlar Kurulu doğru değil. Hiç katılmıyorum. Elimizde Mustafa Kemal'in olan en az yedi sekiz tane Bakanlar Kurulu kararı var. Ve nitekim müze yapılır yapılmaz gelip bizatihi orada nasıl teşekkür ettiğini, hatta Celal Bayar'ın anlattığına göre bizzat Celal Bayar'a, Celal biz Ayasofya'yı açtık, bir komşumuz olan Yunanlılara şirin gözükelim. <laughs> Burası çok enteresan. İki, çok açık bir şekilde Avrupa'dan maddi destek alalım. <laughs> Yani bunu söyleyen ben değilim, Mustafa Kemal.
Peki buraya...
Dolayısıyla ama bir şeyi tamamlayacağım.
Tamam.
Orası çok önemli. Eğer bakın bugün mevcut iktidar veya hükümet kim olursa olsun, isim zikretmiyorum. Biliyorsunuz iç ve dış belli mahfiller aleyhe geçmiş durumda. Gezi'den başladılar. Ondan sonra on yedi yirmi beş Aralık devam etti sıkıntılar. Başbakan da dahil buna. Eğer bu hükümet, bakın tekrar ediyorum, iki şey söyleyeceğim. Birincisi, bu hükümet içten ve dıştan gelecek maddi ve manevi bela ve musibetleri bertaraf etmek ve Allah'ın muvaffak kılmasını istiyorlarsa Ayasofya'yı beş yüz yıllık eski haline çevirmeliler. Bu bir. İkincisi, yalnız Müslüman milletimden bir istirhamım var. Bunu her yerde paylaşıyorum. Bunu vesile ederek provokasyon çıkarmak isteyenler var. Yani şu andaki devletin polisi ve güvenlik güçleriyle Müslüman milleti karşı karşıya getirmek isteyenler de var. Yani bir kısım dolaplar çevirip bunu bir nevi hükümete karşı veya devletin ilgili organlarına karşı koz olarak kullanmak isteyenler var. Müslüman milletimizin de bu oyunlara gelmemesini istirham ediyorum. Buyurun efendim.